Arkadaşlar diziye başlamadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Dizinin evini değiştirdim çünkü o evi annemlerin evi olarak yaptım. O yüzden bu ev kaldı geriye de bizi. Bu ev bence daha güzel oldu eski eve göre. O zaman çok fazla uzatmadan direkt diziye geçmek istiyorum. Bu da zaten bir nottu. O zaman hemen geçelim diziye. Ah, uyudu ya. Tuğçe. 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 Aa, efendim efendim. Efendim efendim de öyle ya. Uyuyorsun. Senin çok mu uykun geldi? Evet. Tamam gel o zaman sen birazcık. Şurada dinlen birazcık. Tamam efendim. Kızlar. Kızlar hadi kalkın bakalım. Sabah oldu. Kalktık. Günaydın. Günaydın kızlar. Aa, Tuğçe abla burada mı yattı bugün? Yok şimdi yattı. Az önce sandalyede düşüyordu, uyuyakalmış. Hadi siz de ellerinizi yüzünüzü yıkayın güzelce. Sonra hemen üstünüzü giyin. Ben kaparım. Ya. Bak bak hemen kavga ediyorlar. Zaten çok kısa sürecek. Bitti. Hadi bakalım. Üstünüze güzel güzel giyinin. Çünkü bugün yeni arkadaşlar gelecek. Tamam efendim. Oturayım şunu ben arayayım bir tane daha. Ne giysek ki? Bilmem. Ben bunu giyeceğim ya. Rahat etmek istiyorum. Ben de bunu giyeceğim. Hadi bakalım birazcık oturalım. Ne yapsak? Ya oyun olacaktık hani bugün. Gider alırız akşam ya. Yani akşama doğru, şimdi sabah erken daha. Tamam. Ama acil istiyorum ben yani. Tamam bekliyorum. Heh, geliyorlar. Kızlar yeni arkadaşlarınız da geliyor birazdan. Hemen mi? Evet hemen. Üf, tamam. Şuraya oturayım ben de birazcık. Tuğba abla. Geliyorum. Efendim. Heh, telefonu getirdiğin iyi olmuş. Telefonu 2 dakika alabilir miyiz? Kimi arayacaksınız? Kimseyi aramayacağız. Oyun sipariş edeceğiz. Böyle hep birlikte oynayabilelim diye. Tamam alın. İstediğiniz sipariş edebilirsiniz. Tamam. Gelin buraya çabuk. İçeride eğer birilerine bir şey derseniz hepinizi öldürürüm. Zaten bizden bağınız birazdan kesilecek. Geçin kız içeri. Aa, ne yapıyorsunuz siz? Ah! Kurtarın bizi. Bunlar bizi dövüyorlar. Siz nasıl, hangi cüretle bizim büyüttüğümüz çocuklara vurursunuz he? Defol şimdi kapımdan. Defol git. Öğrencilerime böyle davranamazsın sen. Sana ne oluyor be kadın? Seni polise şikayet ederim bak.
Arkasında biz varız. O bizi koruyor. Siz bizi dövüyorsunuz hep. Zaten cezayı da yemeniz için biz sizi şikayet ettik. Oh, sizden de kurtulduk, iyi oldu. Siz de battınız. Sizi gebertirim bak. Ah! Çık dışarı. Çık! Defol, gözüm görmesin seni. Geç kızlar. Geçin. Sakin olun kızlar, sakin. Zaten o defolup gidecek. Aa, sesleri sen de duydun mu? Evet duydum. Ne oluyor? Gel bakalım. Ne oluyor Tuğba abla? Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. <gasps> Kanka. Çok güzel bunlar. Ve tam istediğimiz kıyafetler. Kızlar siz bunları nereden aldınız? Biz almadık. Yetimhaneden gelirken güzel duralım diye bize aldılar. Çok güzel bunlar. Biz de giyebilir miyiz bunları? Tabii ki. Ama bir şartla. Bir şartla giydiririz. Ne şartı? Evet, ne şartı? Kanka ne şartı? Biz de sizinkilerden giyeceğiz. Bu üstümüzdekiler mi? Hayır, başka kıyafetiniz yok mu? Var. Var. Tamam, onları biz de giyeriz ama. Hepimiz ortaklaşa giyiniriz. Zaten ortaklaşa giyeceksiniz. Benim senin, o senin falan yok. Zaten çok az kıyafet var. Yeni alışverişe çıktığımızda belki alırım. Ama belki kızlar. Çok istiyorsunuz sonra siz. Ama Tuğbiş ya. Tamam hadi hadi alırım, söz valla. Hepinize iki tane iki tane alacağım. Yes. Tamam hadi şimdi siz gidin, ben arkadaşlarınıza bir şey soracağım. Kızlar şimdi ben sizi kayıt etmem gerekiyor buraya. Bu yüzden burada boş kağıtlarımız var. Bunları size kaydedeceğim. Sen şimdi bunu çekilsen bir tanem. Bu burada kalsın. Heh. Tamam. Şimdi senden başlayalım güzel kız. Teşekkür ederim. Siz daha güzelsiniz. Teşekkürler bizi koruduğunuz için bu arada. Evet teşekkür ederiz. Rica ederim, siz de beni korudunuz. İsmini rica edebilir miyim? Kayra Mina. Kayra Mina mı? Evet, Kayra Mina. Soy ismin Karaca. Ama soy ismimi kullanmıyorlardı. Nasıl kullanmıyorlardı? Yani eski yetimhanedeyken bize soy ismi yasaktı. Daha doğrusu kimse bizi almadığı için. Aslında Kayra'yı bir anne alacaktı. Geldi. Hatta annem falan da dedi. Kayra çok mutlu olmuştu. Sonra bu yasaktan dolayı annesini de kaybetti. O yüzden annesini de artık konuşamayacak. Annesi olmayacak artık Kayra'nın. Çok üzüldüm bir tane. Numarasını biliyor musun peki? Hayır, biz hiç onunla görüşmedik. Sadece bir kere konuştuk. O da yetimhanede konuşmuştuk. Olsun, en azından çok fazla alışmamışsın. Zaten bir kere konuşmuşsun. Daha çok güzelleri gelir, daha yenileri gelir. Ama ben onu çok seviyordum. Bir şey olmaz tatlım, bir şey olmaz.
Hem Kayra bak ben sana söylemiştim. Onlar sana hayırlı gelmeyecek. Ve onlar birazcık da fakirlerdi. Zaten sen de kendine bakamıyorsun. Onlar zaten kendilerine bakamıyorlarmış. Doğru söylüyorsun. Buraya daha zenginleri geliyor. Seni daha zenginlerine veririm ben. Fakirlerin eline vermem seni tatlım. Tamam. Son olarak yaşını soracağım sana. 12. Tamam. Seninkisi bitti. Tut tatlım. Ben bunu alayım. Heh, koyalım. Şimdi sıra sende tatlım. Senin adın ne? Benim mi? Havva Nur. Soy ismin Baydeniz. Kaç yaşındasın? 12. Tamam. O zaman bunu da hemen buraya koyalım. Şimdi size bir yatak sırası söylemem gerekiyor. Gelin bakalım. Kızlar bir dakika çekilin siz. Arkadaşlarınıza yatak vereceğim. Tamam. Bu kim? Ama burada bu kim? Bu da mı öğrenci? Ama bu çok büyük. Yok o öğrenci değil. O normalde kapı görevlisi bizim için. De birazcık uykusunu alamamış dün akşam. Sandalyede uyuyakalıyordu, düşüyordu. O yüzden ben de buraya yatırttım. Siz mi yatırttınız yoksa kendisi mi gelmiş yatmış? Kızdınız mı hiç? Yok ben kendim getirdim yatırttım. Yoksa düşecekti yani, bayılırdı. Kafasını falan vururdu, hastalanırdı. Siz çok iyi bir insansınız. Ay canlarım benim, siz de öylesiniz. Şimdi size soruyorum, hangi yatakta yatacaksınız? Ben burada yatacağım. Ben de burada yatayım. Hayır burası bizim. Defol git buradan. Şşş kızlar. Ben de kıyafetimi vermem. Ya tamam tamam ver ver. <laughs> Bak ben öyle kıyafetimi vermem. Ben böyle kıyafetimi vermem. Ay gıcıkmışsın derseniz sizi kapıya koyarım. Vallahi soğukta donarsınız. Üstünüzdeki elbiselerinizi de alırım. Bunda cezalarınız çok kötü ama. Siz de kötüsünüz. Kayra bak sen iyi dedin. Bak herkes kötü bu yetimhanedekilerin. Hayır gelin buraya. Ben aşağıda yatacağım. Ama bu kadın yatıyor. O yatmayacak artık. Ben de burada yatacağım. Tamam. Siz de hadi siz yerleşin birazcık. Oyun falan sipariş ettiniz mi? Evet. Gelince hep birlikte oynarsınız. Tamam. Ben de oturayım birazcık. <laughs> Ay. Canın acıdı mı bu arada? Yok yok hiç acımadı. Tamam. Kızlar. Bizi mi çağırıyorlar? Evet. Efendik. Efendik ne ya? Efendim. Hepinize diyorum ben. Gelin hadi. Siparişleriniz geldi. Sipariş mi? Sipariş mi verdiniz? Evet, neden ki? Biz eskiden hiç veremiyorduk. Hep bize kızıyorlardı. Gelin sizlerle birlikte alalım. Hani nerede?
Aa, burada bak. Aa, mektup da gelmiş. Kimden geldi acaba? Bakalım. Aa, kargodan gelmiş tabii ki, bu kargo için. Tamam hadi gelin. Tamam aldık biz Tuğba Hanım. Tuğba Hanım demeyin sakın bana. Tuğba abla deseniz yeterli. Tamam Tuğba abla. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizin ayakkabılarınız aynı. Aa evet. Ama bu elbiselerden çıkan bir ayakkabı yani. Ne yapabiliriz? Sen geceliğini giydin. Sizinki de gecelik bu arada kızlar. Ya tamam, sana da yedek bir tane alırız. Tamam. <laughs> İlk başta bence mektup okuyalım. Tamam. Sosis çıktı. Sosis hayvan çıktı. <laughs> Sosis hayvan çıktı. Ay evet. Bunu bize mektup gelirse biz buraya koyuyoruz. Tamam. Aa çok güzel. Hemen bunu ne yapacağız tabii ki? Atıyoruz. Gitti. Vallahi bile gitti. Bu ne? Şimdi kızlar bakın, bu aynı tombala gibi bir şey. Siz hiç oynadınız mı? Yok, oynamadık biz hiç. Bakın burada 4 tane taş var. Pardon 5 taneymiş. Görmedim bir tanesini. Burada 5 tane taş var. Bunları zara böyle atıyoruz. Mesela 2 çıktı. Bunları 2 ilerletiyoruz. Aa çok eğlenceliymiş. Değil mi? Şimdi bunları hepsini bir toplayalım bakın. Bu bizim ilerleteceğimiz yerdeki şeyler. Bu buranın karakteri. 4 tane karakter var. Hangilerini istiyorsunuz siz? Ben şu pembeyi alacağım. O pembe değil bu arada, kırmızı. Ama birazcık pembeye benziyor. Bu taş ne oluyor? Onun yeri orası. Eğer oraya getirirsen karakterin ilk kim getirirse o karakter onun oluyor ve eğer ilerlerse o onu kurtarıyor. Aa tamam. Ben de bunu alayım o zaman. Ben de bunu alayım. Bana da bu kaldı. Tamam. İlk kim zar atsın? Herkes elinde tutsun bu arada karakterlerini. İlk ben atıyorum. Attığım 2 çıktı. Tamam, 2 çıktı tamam. 1, 2. Benim burada. Tamam şimdi sıra bende. 6 çıktı. Ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay ilerledi çok fazla. Bir dakika seninkini çekiyorum. Benimki çok gitti ya, 6 sayalım biz onu. Tamam.
<laughs> Tamam hadi şimdi sıra bende. Atıyorum. 3 çıktı. Benim. Aa, ben zaten kazandım. Yes, ben kazandım. Tamam sen şimdi çık. Ben şimdi sıra bende. Kızlar hadi yatma vakti artık. Çabuk hemen topluyorsunuz yatıyorsunuz. Göreceğim sizi. Ben şunlara bakayım da sonra sen de git yat. Yatmışlar. Tamam sen de artık yatabilirsin. Tamam efendim. Herkes uyur ve biter.